Merhaba çocuklar. Tarık Baki ile parka geldik. Tarık Baki salıncakta sallanıyor şu anda. Tarık Baki. Tarık Baki, sen nereye geldin bebeğim? Nereye geldin? Parka mı geldin sen? Tarık Baki parka geldi. Salıncakta sallanıyor. Çocuklar, görüyor musunuz? Hava çok güzel. Tarık Baki evde sıkıldı. Parka gelmek istedi. Ben de onu parka getirdim. Ne var orada? Pepe mi var? Evet, şimdi biz ona da bakacağız.
Pamuk Prenses de var.
Tarık Baki'yi biraz sallayalım. Sudezem, sallar mısın biraz Tarık Baki'yi? Oo. Tamam, sallama sallama diyor Sudezem. Sallama diyor, sallama. Sallanmak istemedi Tarık Baki, sıkıldı. Sıkıldı mı Tarık Baki?
Nerede?
Tarık Baki, sen sıkıldın mı anneciğim? Sıkılmadın mı? Ha? Sallayayım mı seni? Ben sallayayım mı? Kendin sallanıyorsun. Nasıl sallanıyorsun bakayım? Aa, görüyor musunuz çocuklar? Tarık Baki kendisi sallanıyormuş. Yavaş yavaş sallanıyor Tarık Baki. Gel tekerleklere de bakalım. Burada renkli tekerlekler var Pepe'ye. Bakalım mı? Gel. Evet, Tarık Baki ile. Bak, görüyor musunuz çocuklar, tekerleklere bakın, rengarenk. Ne kadar güzel. Evet, Pepe de var yanında, Şila da var. Evet. Pepe ile Şila, Tarık Baki. O neymiş? Pamuk Prenses. Evet, Pamuk Prenses. Tekerlekler de çok güzel. Tarık Baki, şu hangi renk? Ha? Evet. O hangi renk?
Bu sarı.
Evet, o sarı. Evet.
Bebe, bu
Evet, aferin oğluma. Tarık Baki renkleri öğrenmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet.
Bu bebe, bu bebe.
Evet, sarı. Bu kimin okulu biliyor musun Tarık Baki? Tuğba'nın okulu. Tuğba'nın ana sınıfı.
Bu mavi, bu mavi.
Evet, bu mavi.
Bu şu.
O hangi renk?
Bu şu anne.
O da mavi ama biraz kirlenmiş. O da mavi.
Bu kirli.
Evet, o kirlenmedi.
Yememiş.
Evet, o da kirlenmedi.
Bu da yememiş.
Evet.
Bu da yememiş.
Tarık Baki gel bak burada ne var Tarık Baki.
Bu ne?
Bak. Bu ne?
Ne?
Bu ne Tarık Baki?
Ne?
Ne bu?
Ali.
Neydi bu?
Ne?
Temel Reis.
He?
Temel Reis.
Temel
Evet, Temel.
Bir şey yapıyor.
Ne yapıyor? Eşeğe biniyor.
Ne diyor?
He? Gezmeye gidiyor. Eşeğe binmiş gezmeye çıkmış Tarık Baki.
Burada var.
Evet, gördün mü? Bakalım şu arka bahçesinde ne var Tarık Baki? Arka bahçede bir şey yok. Hiçbir şey yok arka bahçede. Ne var? Hepsi var mı? Onun ismini bilmiyorum. Onun ismini bilmiyorum Tarık Baki. Görüyor musunuz çocuklar Tarık Baki nereye geldi? Rengarenk tekerlekler var, boyamışlar okuldaki çocuklar. Neye benziyor?
Vakitime benziyor.
Ha. <laughs> Bilmem, ben benzetemedim pek ama. Ellerini ne yapmış? Ağaca asılmış Tarık Baki. Ağaca asılmış. Çok tatlı değil mi Tarık Baki? Tekerlekler var. Evet, bir sürü tekerlekler var. İki tane salıncak var. Bak Sude sen binmiş salıncağa. Binecek mi Tarık Baki? Binmeyecek misin?
Anne.
Binmeyecek mi salıncağa?
Ne anne?
O pembeydi. Sen renkleri öğrenmiştin Tarık Baki. Hı?
Anne.
O ne? O Pamuk Prenses. Artık gidelim mi? Tamam, o zaman videoyu kapatıyoruz. Bay bay yapar mısın Tarık Baki?
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Tarık Baki'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Tamam mı? Hadi hoşça kalın çocuklar. Allah'a ısmarladık. Bay bay.
Bay bay.